Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alımı var. Alımın detaylarını sizlerle paylaşacağım. Daha sonra başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştirmemiz gerekiyor bu konular hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlarım, kanalımıza aboneyseniz bileceksiniz fakat abone olmayan arkadaşlarımıza kanalımız hakkında bilgiler vermek istiyorum. Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında sizleri haberdar ediyoruz. Ayrıca kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları, sonuçlar açıklandığı anda sonuçları sizlerle paylaşarak bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Duyurumuzun detaylarına geçecek olursak arkadaşlar, teknikerlik alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. KPSS P93 puan türüne sahip olmam gerekiyor. Ayrıca niteliklere baktığımız zaman inşaat teknikerliği ön lisans programından mezun olmalıyım. Mezun olmam yeterli değil arkadaşlar. Ayrıca en az 5 yıl alanınızda mesleki tecrübeye sahip olmanız gerekiyor ve bunu SGK'dan alınacak belgeyle ibraz etmeniz gerekiyor. E-Devlet sistemi üzerinden detaylı hizmet dökümünden ilgili belgeleri çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Teknikerlik alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. P93 puan türüne sahip olmalıyım. Makine teknikerliği ön lisans programından mezun olmalıyım ve az önce bahsettiğimiz gibi mesleki anlamda en az 5 yıl çalışmış olmalısınız. Diyelim ki siz 3 yıl çalıştınız, başvuru yapmak istiyorsunuz. Arkadaşlar maalesef başvurularınız olumsuz sonuçlanacaktır. Çünkü belirtilen nitelikleri tam anlamıyla taşımamız gerekmektedir. İlgili nitelikleri tam anlamıyla taşımıyorsam başvurum olumsuz sonuçlanacaktır. Ayrıca ilgili bölümlerden mezun olan arkadaşlarınız varsa mutlaka ilgili videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Teknikerlik alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. P93 puan türümüz belirleyicidir. Bilgisayar programcılığı ön lisans programından mezun olmalıyım. Belirtilen sertifikaya sahip olmak ve en az bir yıl sistem ağ yönetimi konusunda çalışmış olmam ve bunu belgelendirmem gerekiyor. Teknisyenlik alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. P94 puan türümüz belirleyicidir. Meslek liselerinin web programcılığı bölümünden mezun olmam gerekiyor. Ayrıca ilgili alanda ustalık belgesine sahip olmalıyım ve en az 3 yıl hastane bilgi işlem alanında çalışmış olmak ve bunu belgelendirmem gerekiyor. Teknisyenlik alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. Ortaöğretim kurumlarının elektrik ile ilgili bölümlerinden mezun olmalıyım. Herhangi bir bölüm olabilir arkadaşlar. Genel kriter elektrikle ilgili olması. Belgelendirmek kaydıyla en az 5 yıl alanında mesleki tecrübe sahibi olmak ve bunu SGK'dan alınacak belgeyle ibraz etmeniz gerekecek. Teknisyenlik alanında bir adet atamamız var. Ortaöğretim kurumlarının elektrik ile ilgili bölümlerinden mezun olmalıyım. Asansör bakım ve onarım işlerinde en az 3 yıl mesleki tecrübe sahibi olmak ve bunu belgelendirmem gerekecek. Büro personeli alanında 3 adet atamamız gerçekleştirilecek. Maliye, muhasebe, vergi uygulamaları ve işletme yönetimi ön lisans programlarının birinden mezun olmam yeterli olacaktır. Nihayet ek belge ve çalışma süresi istenilmiyor arkadaşlar. Sadece ilgili bölümden mezun olmanız ve P93 puan türüne sahip olmanız başvuru için yeterli olacaktır. Büro personeli alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. KPSS P3 puan türümüz Belirleyicidir. Yani lisans mezunu olan arkadaşlarımız başvurularını yapacaklar. Ayrıca A sınıfı iş güvenliği uzmanı sertifikasına sahip olmalısınız. En az 2 yıl A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak çalışmış olmalı ve bunu belgelendirmeniz gerekecek. Başvuru için oldukça fazla nitelik istenilmekte. Büro personeli alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. KPSS P3 puan türümüz belirleyicidir. Radyo, televizyon ve sinema bölümlerinden mezun olmam. Ayrıca belgelendirmek kaydıyla en az 5 yıl alanında mesleki tecrübe sahibi olmalısınız ve bunu belgelendirmeniz gerekecek. Hemşirelik alanında 5 adet atamamız gerçekleştirilecek. Hemşirelik bölümü lisans mezunu olmanız ve belgelendirmeniz kaydıyla en az alanınızda 2 yıl çalışmış olmanız gerekecek arkadaşlar. Laborant alanında 2 adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili bölümlerden mezun olmalıyım ve ilgili bölümlerde en az 2 yıl alanımızda tecrübe sahibi olmamız gerekiyor. Sağlık teknikerliği alanında 5 adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili bölümlerden mezun olmalıyım ve en az 2 yıl tecrübe sahibi olmalıyım. Sağlık teknikerliği alanında 2 adet atamamız gerçekleştiriliyor. Bölüm şartımız ve çalışma şartımız burada yer almaktadır. Sağlık teknikerliği alanında 2 adet atamamız gerçekleştirilecek. P93 puan türümüz belirleyicidir. İlgili bölüm ve çalışma şartını sağlamam gerekecek. Röntgen teknisyenliği alanında 3 adet atamamız gerçekleştirilecek. P93 puan türümüz belirleyicidir. İlgili nitelik şartımız ise burada yer alacak arkadaşlar. Başta da söylemiş olduğumuz gibi belirtilen alanlara başvuru yapabilmeniz için nitelikleri tam anlamıyla taşımanız gerekiyor. Genel anlamda baktığımız zaman bölüm mezunu olmalıyım. Ayrıca sertifika sahibi olmalıyım ve en az alanımızda belirli bir süre çalışmış olmamızı bizlerden istiyorlar. Bu zamana kadar birçok personel alım duyurusunu paylaştım. Fakat arkadaşlar bu ilanda olduğu gibi detaylı bir şekilde nitelikler aranmamaktaydı. Bu durum bizi olumsuz yönde etkileyecektir. Çünkü yeni mezun olan arkadaşlarımızın ya da sertifikası olmayan arkadaşlarımız alanlarında belirli bir zaman çalışmadıkları için ilgili ilana başvurularını yapamayacaklar. Bizler önemli olan genel ve özel şartlar üzerinde duracağız arkadaşlar. Daha sonra başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştirmemiz gerekiyor? Online bir başvuru söz konusu mu? Bu konulardan bahsedeceğiz. Askerlikle ilişkinizin olmaması önemli bir noktadır. Yapacağınız görev gereği mesai saatleri dışında veya hafta sonları çalışmaya herhangi bir engelinizin olmaması gerekiyor. Bu ilanda geçen tüm ünvanlar için geçerli. İş tecrübeniz ilan şartlarında belirtilen mezuniyetler sonrası olmalı. Yani diyelim ki sizler üniversitenizde ilgili bölümleri okurken iş tecrübesine sahipsiniz. Fakat kurum bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Mezun olduktan sonraki sahip olduğunuz iş tecrübenizi kabul ediyor. Başvurularımızı sadece bir alan için gerçekleştireceğiz. İkinci bir alana başvurumuzu yapamıyoruz. İlgili ilana başvuru yapabilmemiz için 2020 yılı kamu personeli seçme sınavından ilgili puan türlerine sahip olmam gerekiyor. Lisans için P3, ön lisans için P93, orta öğretim için P94 puan türleri belirleyicidir arkadaşlar. Herhangi bir baraj puanı bulunmamaktadır. Başvuru yapacak olan Arkadaşlarımızın ilgili adresten işlemlerini gerçekleştirmesi gerekecek. Online bir başvuru söz konusu değil arkadaşlar. Başvurumuz resmi gazetede yayınlandı. Bu nedenle başvuru yapacak olan arkadaşlarımız aktif olarak belgeleri belirtilen adrese teslim edebilirler. Bizlerden istenilen belgelere baktığımız zaman KPSS B grubu sınav sonuç belgemiz ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden Ctrl P diyerek çıkartabiliriz arkadaşlar. Başvuru formunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de tıklayarak formu indirebilirsiniz. Diploma ya da geçici mezuniyet belgenizin sureti veya kare kodlu e-devlet çıktısı kabul ediliyor. İlgili video kanalımızda mevcut, açıklamalara kartları bırakacağım. Eğer geçici mezuniyet belgeniz elinizde yoksa e-devlet sistemi üzerinden oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Nüfus cüzdanınızın fotokopisi, bir adet fotoğraf, askerlik durum belgesi e-devlet sistemi üzerinden çıkartabiliriz. Tecrübelerinizi belgelendirmeniz gerekecek. Ayrıca SGK prim dökümünü e-devlet sistemi üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Adli sicil kaydımızı e-devlet sistemi üzerinden alabiliriz. Bizlerden istenilen belgeler bu şekilde arkadaşlar. Belgelerimizi tam ve eksiksiz bir şekilde oluşturuyoruz. Daha sonra ilgili adrese giderek başvurularımızı gerçekleştiriyoruz. Sonuçlarımız açıklandığı zaman ilgili web sayfasını takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Ayrıca sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Bu nedenle abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için faydalı olacaktır. Duyurumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kamu kurumlarının duyuruları geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.